Ya arka taraf büyük bendin orada yani ya.
Kesmeye çalışıyorlar ya. İşte
Büyük bendin o tarafa doğru döküyor.
Ona direktif veriyorlar. Neredeyse oraya döküyor.
Ha. Büyük bendin o tarafa doğru döküyor. Oradan önünü kesmeye çalışıyor.
Buradan gösterebiliyor musun?
Buradan gösterebiliyorum efendim.
Yapıyorsun, tamam mı? Buradan yönlendiriyorsun. Sen burada kal.
Tamam, ben hep buradayım.
Diye- Tamam, sen burada kal. Bir bölge müdür yardımcısı, itfaiye daire başkanı, sen başkanı sen de. Bu şeyde kullan, ben geliyorum.
Anlaşıldı.
Şey mi? Çıktığı yer.
Evet efendim, şey, e, ilk başlangıç noktamız koordinat olarak gelen. Şimdi e, Arvento e, kayıtlarını efendim, sinyallerini e, Google Earth üzerine atıyoruz efendim. Google Earth üzerine attığımız zaman
Tamam, oradan, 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 biliyorum.
Biliyorum, Sayın Valim o konuyu biliyor.
Ya ben ge- şeye gidiyorum.
Uzman. Sen Arvento'yu aç, Arvento'yu aç.
Açtım efendim.
Araçların durumunu görelim. Biraz daha yaklaştır.
Şu anda müdahale edemediğimiz bir yer var mı?
Sayın Valim, işte bu köyün içindekiler netleşirse biz buralarda basarız yani. Büyük ihtimalle sıkıntı kalmayacak.
Öyle mi?
Arazözler.